Herkese merhaba, ben bugün anneannedeyim. Herkese çiğ köfte yapacağım.
Evet, çiğ köfteler Ecem'den sorulur.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Hı?
Yakıyorum, hazır mısınız?
Hadi bakalım. Sar bakalım. Geçen gün de sarma sardı benim kızım.
Hem de çok favorim yaptım.
Favorin yaptın, tamam. Hadi bakalım çiğ köfteler nasıldı söyle bakalım.
Nasıldı?
Ne demiştin az önce? Çiğ köfteler benden sorulur.
Çiğ köfteler benden sorulur.
<laughs>
MasterChef'te de böyle çiğ köfte yapmışlardı, değil mi?
Evet, MasterChef. Benim kızım da minik MasterChef.
Minik MasterChef. Minik MasterChef'iniz.
Hı.
Minik MasterChef'iniz yapıyor.
Tamam hadi şimdi sar, fazla olacak. Heh.
Şimdi yanına da turşular alacağım.
Hı.
1, 2, 1, 2, 3. Hayır.
Hı.
Sonra turşuları şöyle koyalım.
Oo, dizişe bak dizişe. Muhteşem.
Şimdi saralım. Çiğ köfte.
Hazır. <laughs> Aferin benim kızıma ya. <laughs>
Çok oldu.
Afiyet olsun. <laughs>